Tabii.
Komplesiyle yapıyoruz. Ama bunu yapanlar sadece şu tepeciğin özel bölgesi burası.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu tek tek elle diktim ben başkanım. Oturdum şuraya. 10 santim buldum. Elimle açtım, doldurdum. Alanımız küçük olduğu için bunu büyük alanlarda diktiğimizde pullukla, tek pullukla çiziyoruz. Onu içeriğini tek tek dikip üzerine kapatıyoruz. Büyük değil bu sene. Yani küçük bir alanda deneme amaçlı yaptık. Biz şu anda görüştüğümüz, şöyle söyleyeyim, bireysel olarak arayanlar benim ürettiğimin belki 2-3 katı sipariş geldi. Hani biz bunu karşılayamayacağımız, böyle bir elimizde ürün olmadığını söylüyoruz. Çünkü deneme aşamasındayız şu anda. Dediğimiz gibi işte reçelini yaptık. Lokumunu Hüseyin Bey şey yapıyor işte. Reçelini de hazırladı. Lokumunu da hazırlayacak. Toprağımız çok verimli bir toprak değil. Kaliteli bir toprak değil. Kaliteli toprakta her şeyi yetiştirebiliriz dedik ama bu toprakta yetiştirmemiz önemli bizim.
Ya bizim özellikle dağ köylerinde bu inanılmaz bir katma değer sağlar köylüye ama yaparlarsa tabii.
Tabii ki.
O yüzden seni tebrik ederim bir öncü olarak bu işe başladığın için.
Doğup büyüdüğüm bu topraklarda ne yapabiliriz? Kırsal kalkınma üzerine nasıl bir çalışma yapabiliriz diye araştırmalar yaparken safran bitkisi karşımıza çıktı. Safran bitkisiyle ilgili bir araştırma yaptık. Bizim bu bölgede Anadolu safranının ne kadar değerli olduğunu tespit ettik. Bu İran safranı, İspanyol safranı, Özbek safranı gibi değişik safran türleri var. Ama Anadolu safranı çok daha kaliteli bir ürün. Bunu ekmeye karar verdik. Buna karar verdikten sonra bu kendimize ait olan tel örgülü bir bahçede 200-250 metrekarelik bir alanda 20 kilo tohumla birlikte 23-24 Ağustos tarihinde dikimini gerçekleştirdik. Bu dikimi yaptıktan sonra sadece can suyu verdik. Bu ürünün en büyük özelliği toprak ayırt etmemesi, drene edilmiş topraklarda yetişmesidir. Çünkü sulu arazilerde verimi düşük oluyor. O yüzden bizim kırsal bir arazimiz, kıraç bir arazimiz var. Daha sonra hiç su vermeden bu ürünü yetiştirmeye çalıştık. İlk hasatımızı 28 Ekim'de yaptık. Bu safran ürünü soğan olarak olan bir ürün. Bu soğanı diktiğimizde 3 yıl bize ürün veriyor. 3 yıl boyunca biz aynı safrandan ürünlerini alıyoruz. Sadece bunun işte kışın gübreleme şeyini yaparsak, gübrelemesini yaparsak onu yapıyoruz. Baharın ot temizliklerini yapıyoruz ve tekrar bir sonraki Ekim sonu, Kasım başına tekrar hasat yapıyoruz. 3 yılın sonunda bu safran soğanlar ömrünü tamamlıyor. Biz bu ürettiğimiz safrandan reçelini yaptık, çayını yaptık, lokumunu yapmayı düşünüyoruz.
Ve bununla ilgili de çalışmalarımız var. Şimdi çok da yoğun bir talep görüyor. Bunun gramı toptan 500 TL'ye satılıyor. Bugün Mısır Çarşısı'na, kapalı çarşıya gittiğimizde Anadolu safranı, bizim ürettiğimiz Anadolu safranının gramı 750-800 TL civarında. İran safranı 400 TL, İspanyol safranı 500 TL civarında satılıyor. Biz en kaliteli safranı üretiyoruz. Bizim buradaki amacımız ise İskilip'te yeni bir kırsal kalkınma modeli oluşturmak istiyoruz. Biz eğer bu safranı bu topraklarda, bu coğrafyada oluşturabilirsek daha fazla insanın faydalanmasını istiyoruz ve bu konuda da yapacak, bunu düşünen herkese de yardımcı olmayı düşünüyoruz. Safranın ana vatanı Safranbolu olarak geçiyor Türkiye'de. Coğrafi olarak, iklim olarak incelediğimiz zaman hemen hemen aynı iklim kuşağında yer alıyoruz. Yıllık yağış ortalamamız hemen hemen aynı, yağmur, karlı gün sayımız aynı, güneşlenme gün sayımız aynı. O topraklarda yetişen bu ürünü bu topraklarda da yetiştireceğimizi gösterdik. Bir ürün elde ettik. İnşallah İskilip'imiz için, bizler için, hepimiz için iyi olur.
1 kilogram pek olmuyor. Üçüncü yılda falan bir
Öneriyor. Şimdi kırsal köyde üretim uzaklaşıyor, gidiyor.